İşi.
Ağzını.
Aynen.
Yüzünü çek, yüzünü. Şapkayı
Buraya bak buraya.
Şapkayı çıkartsana lan. Bak bu yana.
Sağmayı bilmiyor ki.
Yeter sahi da.
Sağ işte.
Dur la, ilk defa yapıyoruz hayatımızda.
Arif bu yana doğru bak, şu yana geç, şöyle. Şöyle abi ha.
Canlar
<laughs> Gölge ya la.
Yok yok.
Bu yana, bu yana.
Ne gölge? Çağır kızları çağır kızları.
Lan.
<laughs>
Bu yana doğru çek. Ebeyi çek, ebeyi bak. Ha, inekleri çek.
İnekleri çek abi ha.
Dayı da çek, dayı.
Dayı olduğunu ne
Maya bak ya.
Yasin de çek.
bilsinler lan.
Gel la.
Çek dayı çek ha. Yakınlaştır. Ha. Çek.
İşte inek sahibi.
Çek.
Arif'i çek. Beni çek.
Sen kaldı.
Sağ oğlum, sağ sağ sağ. Bu yana tutsana lan.
Eline tut, eline doğru.
Eline doğru tut.
İnek sağdım desin bu.
Kafanı kaldır Arif buna doğru.
Al. Veriyor.
Arif abi.
Oy verme.
Bak bak buna doğru bak Arif.
Ne bakayım al.
Ha.
Oğlum bak böyle sağılır bak.
Ee.
Bak.
Bak al. Çek.
Tepe tepe.
Az da ben sağım la.
Süt gelmiyor ki şu an.
Yok kısıdı yok.
Geliyor geliyor. Arif bak bu yana doğru Arif.
Bitirdin sütü bize sağdı.
Sü, sütü de bitirdim ama ha.
Yarın
He?
Şunun içine dök, şunun içine de bak da bu kadar sağdım hesabı olsun. Koy veriyorum.
verme verme. Ağzını da sağdı.
Elini çek.
Evet.
Anladın mı? Daha mı sağdın?
Sağdığı süt yarımı doldurmuş yarım kova.
Yarım kova doldurmuş oğlum.
Hep aynı yerin mi yapıyorsun lan?
Evet ne güzel doldu.